Burayı karavanlar için yapmışlar. Buraya bir su koymuşlar. Buraya da atık su gideri için yer yapmış adamlar.
Ne güzel ya. Keşke her yerde böyle olsa.
Evet, ücretsiz faydalanabiliyorsunuz.
Çok şahane.
Bu muhteşem yerden de artık ayrılıyoruz.
Çok güzel bir kasabaydı gerçekten.
Hiç gezmedik ama olsun, biliyoruz. <laughs>
Ya şöyle etrafına baktığın zaman zaten bu kadar muhtemelen burası bebeğim.
Arka caddesi, işte arka sokağı falan var.
Tam meydanındayız. Her şeyimizi hallettik, sıfırlandık, atık suyumuzu boşalttık, suyumuzu doldurduk depomuza.
Biraz dinlenebildik dünkü on iki on üç kilometre yol yürümenin ardından.
Evet.
Şimdi tekrar başka bir yürüyüşe geçeceğiz bakalım. Salzburg'a doğru devam ediyoruz artık.
İyi misin Gürcan Bey?
İyiyim iyiyim. Ama ne kadar iyiyim göreceğiz.
Uuu, süper.
Salzburg'un merkezine yakın bir yere geldik. Bizim arabayla karavanı park etmemiz tabii ki çok zor arkadaşlar. Şöyle on metre olduğumuz için burada da bir parkmatik bulduk. Normalde büyük ihtimalle bu bize geçmiyordur yani. <laughs> Ama biz gene şansımızı deneyip üç saatlik alıp koyacağız. üç saatte de bir turlayıp gelme ihtimalimiz var diye tahmin ediyoruz.
Var var.
O zaman alıyoruz.
Al bakalım.
bir euro, iki euro, üç euro, dört euro, dört buçuk euroluk alıyorum. Bitti. Geçmiş olsun.
Al bakalım biletini. Alttan yazıyor, veriyor.
Verdi.
Mozart'ın evini görmeye gideceğiz.
Zaten dört beş tane yer gördüm. İşte Mozart'ın evi, merkezde bir iki müze, bir de katedral falan. Bir hab, evet.
Onları görüp geleceğiz zaten.
Havasını bir soluyalım yani derdimiz o. Böyle bir yere girdik, diyorum ki metroya gitmesin bu yol. Elif Hanım diyor, salak salak konuşma, bisikletler geliyor buradan. <laughs>
<laughs> Öyle. Yalan. Öyle mi söylüyorum?
Bana sürekli hakarette bulunuyor söylediğim her şeye.
Aa!
<laughs> Aynı bizim metro gibi çünkü.
Çok güzel yapmışlar yürüyüşü, serin serin mis.
Evet.
Yani yan tarafı tünel açılmış. Oradan araçlar geçiyor. Buradaki tünelden de bisiklet ve insanlar geçiyor. Çok muhteşem bence.
Elif Hanım'ı bıraktım.
Herkes geçti, ben de geçtim.
Elif Hanım kaldı.
<laughs> Çok komik geçti ama. Olsun.
Galiba bütün şehri bu tünelle geziyoruz.
Üü, baksana öyle kayıyor. Şelale.
Elif Hanım, burası Mozart'ın eviymiş.
Mozart'ın evine mi getirdin beni Gürcan Bey?
Evet, festivaller, şeyler, içeride konserler.
Konserler, her şey burada oluyormuş.
Arkamızda bir yapı var.
Hepsi burada toplanmış. Şimdi şöyle bir tur attığımızda muhtemelen <laughs> yirmi dakika hepsi bitecek.
Şurada bir şey var.
Bu da kilise gibi bir şeye benziyor ama bilemedim. Müze de olabilir.
Buraya da turşuluk salatalıklar koymuşlar. <laughs>
Kornişon salatalık.
Vardır bir önemi diye tahmin ediyoruz.
Atatürk.
Bu tarz yapıların içleri çok güzel ya.
İnsan bakınca bir içi açılıyor çünkü tertemiz. Buranın içi bembeyazdı arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. İşlemeler, detaylar, şaşırıyoruz her defasında böyle görünce. Nasıl yapmış adamlar, işlemişler ya.
Wow.
<laughs> Sokak lezzetleri Gürcan Bey. Salzburg'un.
Elif Hanım, burası da meydanmış.
Şurada da ana çeşme var. Gel oraya da gidelim. Su akmıyor ama galiba.
Bakalım. Burada da bir herhalde şey var, etkinlik var.
<laughs> Festival gibi, etkinlik gibi bir şey. Herkes bir şey kurmuş. Sokak e, yemekleri falan var. Daha yeni yapılıyor bak. Hem tadilata hem de festival hazırlığına denk geldik.
Atraksiyona geldik.
Göremiyoruz. Çok sinirim bozuldu ama atlar çok güzelmiş.
Atlar güzel. Burası da Mozart Platz diye geçiyor. Birçok tarihi bina var. Burada da isterseniz at arabalarıyla tur atabiliyorsunuz. elli euro civarında bir ücreti varmış. yirmi beş dakika falan sürüyor.
Aynı bizim adalar muhabbeti gibi ya. Sonuçta asfaltlı hayvanlar bu alana geldi.
Salzburg da doksan yedi yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak kab- kabul edilmiş.
Koruma altına alınmış.
Sokakları da güzel. Turistik bir nokta işte.
Arkamızda tepede gördüğünüz yapı Hohen Salzburg Kalesi arkadaşlar.
Akşam yedi mi sekizden sonra mı ne? Çin'i değil de dış tarafını ücretsiz gezebiliyor musunuz? Şu anda ücretli.
Burada da tam olarak kurumuş bir Poseidon <laughs> heykelinin bulunduğu havuz var. Yani herkes gelir sular içinde çeker muhtemelen, biz kurusunu çekiyoruz.
Burayı şey için, araçlar için yapmışlar. Oraya da insanlar yürüyüş yapsın, karşıdan karşıya geçsin diye köprü yapmışlar. Çok güzel görünüyor. Ya burada hem araçlar için ayrı yol yapılıyor, hem insanlar için ayrı bir köprü yapılıyor. Tünelde de öyle. Araç için tünel yapılıyor, insanlar için tünel yapılıyor. Ayırmışlar direkt.
İnsana verilen kıymet. Elif Hanımcığım, bu nehir de Salzach Nehri'ymiş.
Çok kötüymüş.
Nehirlerin renkleri çok kötü ya.
Evet ya.
Prag'daki nehir de çok kötüydü. Simsiyah. Böyle hiç tahmin etmediğimiz yerlerden yukarı çıkışlar oluyor bazı <laughs> şehirlerde.
Dünkü yürüyüşten sonra bu ağır geliyor. Bacağımı kaldıramıyorum.
Yoruluyoruz arkadaşlar. Her gün her gün. Avrupa turu buymuş. Bütün gün yardır. Akşam git birkaç saat dinlen. Kalacağın yeri bul.
Sonra Elif Hanım yemek yap. Ye, yıka, yatış, kalkış, kahvaltı hazırla, ye, bulaşık, hazırlan, yola çık, gez.
Gene koştur.
Yine yürü. Salzburg beni o kadar cezbetmedi açıkçası.
Değil mi? <laughs> Gördüklerimizden sonra.
Yani bir Prag kadar, bir Budapeşte kadar ya da Hallstatt kadar etkilemedi yani.
Ora oralar.
Oralar bambaşka.
Burası da Avusturya'nın beşinci büyük şehriymiş Salzburg. Yani yapısal olarak tabii tarihi yapıları mevcut. Her yerde olduğu gibi.
Hadi.
Başka bir noktaya devam ediyoruz.
Hadi gidelim. Mozart burada on yedi yaşına kadar yaşamış.
Burada doğmuş. Öyle söyleniyormuş.
Burada doğmuş. Mozart.
Müze olarak şu an devam ediyormuş zaten. Elif Hanım yıllardan sonra ilk defa bugün daha fazla yürümeyelim dedi. <laughs> Demek ki artık onun da pili bitmiş. Mahvetti bizi dün. Tepki veremiyor, görüyorsunuz. Çünkü söyleyecek sözü yok. Şimdi şurada bir saray var. O sarayı da bir görelim. Sonra zaten geri doğru döneceğiz.
Öyle diyor.
Ben de bitmiş vaziyetteyim.
Tam olarak şuradayız bu şu anda. <laughs>
Salzburg'un haritasına <laughs> yere işlemişler.
Evet. İçine girebiliyorsun dediğim bu muydu bebeğim?
Bu mu? <laughs> Bu kadar mıymış?
Dedik ki içine girebiliyormuşuz. Boşuna dışarı fotoğraf çekmek geçişmiş sadece arkadaşlar.
<laughs> Bura paralı galiba.
<laughs>
Keman tutuyorlar bak. Bizimki bu kadar Elif Hanım. <laughs> Bizim fakir stili bu kadar.
Geçiş.
Dışarısı daha güzel zaten ya. Buralara banklar da koymuşlar. İnsanlar rahat rahat gelip takılsın. Ortamın keyfini çıkarsın.
Sarayın bahçesinde müthiş bir şey var ya.
Evet, ambiyansı çok iyi.
Çok güzelmiş.
Bizim için Salzburg'da arkadaşlar bu, bu kadardı, evet.
Burada bitti. <laughs>
Yani çok yorgun olduğumuz için de zaten artık daha fazla <laughs> dolanamayacağız.
Dönüp bitmiyor.
Ah, nereye gideceğimizi de bulmamız lazım falan.
<laughs> Gürcan Bey de o sıra baksın nereye gideceğiz.
Onun için biz artık geri dönüşe geçiyoruz.
Bir de yol alacağız sonra. Hadi gidelim bakalım. Gürcan Bey, bunu nasıl unutursun ya? Kilit Köprüsü'ndeyiz. Ben uzaktan gördüm, çok güzel, insanlar geçsin diye yapmışlar demiştim. Burayı kilitleri asarak anahtarlarını e, nehire atıyormuşlar.
Kilitlere de sevdiğinin ismini yazıyormuşsun. Anahtarı da nehre atarsan sevdiğin kişiden hiçbir zaman ayrılmıyormuşsun. Bizim böyle kilitlere ihtiyacımız yok Elif Hanım.
O demek ki ayrılacağız. <laughs>
Ayrılmak yok. Ayrılacaksan seni atayım şuradan aşağı, ayrılalım şimdi.
Burada alem vardı benim. <laughs> Kilit almayı unuttuğumuz için
Kilit yerini tutar mı acaba?
biz de böyle birlikte bağlayalım. Bir düğüm ben atayım, bir düğüm sen at, tutar belki.
Ters tepmesin Elif Hanım.
<laughs> Kısmet artık.
Tamam hadi bağlı.
İş değil. Bir de kurdale yapalım.
Çakma kilit oldu bizimki. <laughs> Tamam.
Bizim de bu. <laughs>
Şey, normalde anahtarları atıyorlarmış. Şimdi bizim atlamamız lazım.
Tamam.
Arkadaşlar Salzburg'dan seksen kilometre gelmişiz yaklaşık. Şimdi hemen kurulup dinlenmeye geçeceğiz. Geberdik ve hava soğudu.
Yarın sabah sizlere bir manzara göstereceğiz.
Bir günaydın manzarası olacak. <laughs>
Efsane.
Bak, yiyecek şimdi sana.
Amma arı varmış ya.
Bak koparmaya çalışıyor.
Çakal. Çalışıyor şu an. Herkese günaydın.
Günaydınlar.
Manzaramız nasıl ama ya?
Ama bu arada <laughs> galiba bizi sokacak. <laughs> Aşırı arı varmış arkadaşlar burada.
Galiba. Yiyip bir an önce kaçmamız lazım.
Evet.
Arkamızdaki dağ.
Allah!
Allah çok var ya.
<laughs>
Hochkönig Dağı'ymış.
Çok komik.
iki bin dokuz yüz kırk beş metresine yürüyüşler yapılıyor. Bu alt taraftaki köy Hintertal. Hemen çaprazımızda yüz yetmiş kilometre ileride Münih. Coğrafya bilgisini de verdikten sonra manzaranın keyfini çıkartabiliriz. Muhteşem bir yer. Kahve mave yaksaydık, bir şey yapsaydık ya. Bunlardan kurtaramayacağız kendimizi.
Yakalım bari.
Yak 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 yak. Hayır, ısıracağız şimdi bir de arıları.
<laughs>
Bu içeride çalışıyor hala.
Dikkat et, atma sana ağzına.
Arkadaşlar bu arada bu kahve gerçekten bütün arıları, sinekleri hepsini kovalıyor.
Bak almadan gidiyor. Sokacak ama galiba.
Yok, o dumana gelirse zaten daha gelmezler. Bak.
Çok iyi ya, bak gittiler hemen. Aa. Bizim buralarda işte görmek istediğimiz görüntüler bunlardı arkadaşlar. Burası da gene böyle ücretsiz kalabileceğiniz yerlerden. Sıfır sıkıntı. Geldiğimizde başka kampçılar da vardı. Biz şimdi kahvaltımızı yapıp başka bir göle gideceğiz. Orada da bir kahve içeceğiz Elif Hanım.
Olur.
Oradan sonra da Avrupa'nın en büyük şelalesine gideceğiz. Bugün onu da görebilirsek zaten herhalde günü de öyle tamamlamış oluruz. Evet arkadaşlar, Zell am See'ye geldik. Elif Hanım ne düşünüyorsunuz?
Ay, ya!
Şimdi bir kahvemizi yapalım. Gölün kenarında biraz vakit geçirip başka tarafa devam edeceğiz.
Biraz kafasını dağıtsın canım benim.
Evet. Bu arada tarafların ciddiyetini biz biraz fazla abartıyoruz herhalde. Mesela şimdi drone uçurduğumuz yerde bir karavan gelmiş, tuvaletini boşaltmış gitmiş. Otobanın kenarı baktığında.
Belki de az önce bizim gördüğümüz şeydi, karavan boşalttı, bilmiyoruz.
Evet.
Tuvalete bile boşaltırken diyoruz ki buraya boşaltılıyor mu acaba? Ki yazıyor orada buraya boşaltın diye.
Evet.
Biz emin olamıyoruz.
Şu an resmen kandırılıyoruz. Buradaki görüntü bu mu? Bir şey uçuyor. Şuradan iki görüntü alıp olmadı yolumuza devam edelim Elif Hanım.
Yapacak bir şey.
Burası çok şey gelmedi. Şurada da bir tane mantar bitmiş. Adam tek başına hayata direniyor ya.
Çok lezzetli bir mantar çeşidi, türü. Odun mantarı, <laughs> ağaç mantarı. Her yerde bulamazsın böyle. İskelede yapılıyor, yetişiyor.
Yiyelim o zaman. Kendimize bir bank bulduk.
<laughs> Şöyle göl kenarında şöyle sessiz sakin birazcık zaman geçirip kahvemizi içip devam edeceğiz.
Şaka bir yana manzarası falan çok iyi bu arada.
Kesinlikle. Üstte tren gidiyor. Arada ara, araçlar gidip geliyor. <laughs> Bir üstümüzde bisiklet yolu var. Burası da sahil kenarı gibi düşünün. Yürüme yolu, yürüyüş yolu. Gölde de sörf yapıyorlar bayağı.
Rüzgar sörfü.
Yelkenliyle açılıyorlar.
Bu Avrupa'nın e, yürüyüş ve bisiklet yolu mantığı bambaşka bir şey.
Muhteşem.
Evet, yani onu adamlar aşırı derecede oturtmuş. Bizde olsa bisiklet de aynı yerden gidiyor. Bu sefer o da ayrı bir sıkıntı yaratıyor.
Ya bazı bölgelere yapabiliyorlar ama her yere yapamıyorlar tabii ki bizde. Bize çok karışık olduğu için her yer.
Şimdiye kadar gördüğümüz ülkeler arasında da en fazla bisikleti Macaristan'da gördük. Ora bir aşırıydı yani.
Herkes bisiklet kullanıyordu orada.
Tamam canım. Biz de buranın keyfine varalım. Siz de etrafın görüntülerini görün.
Tamam. Ne görecekler?
Gölü çekeceğim ya ya. Üf, Gürcan Bey ne görecekler?
Evet tamam.
Ay. Ay.
Anama sövüyor. Aa, ateşe düştüm.
A Ş Ş. <laughs>
Aa.
üç, iki,
Ayaklarım çok kötü. Lan tam çocuklara denk geldim ya. Gel Elif oğlum gel. Neredesin?
Geliyorum.